Mağazanolsun cidden yapı olarak ileriye dönük de çok ciddi başarılar elde edeceğine inanıyorum. Ben Fehmi Aslandoğan, 50 yıllık ticari tecrübem var. Ticari hayatıma Almanya'da öğrenciyken başladım. Uzun yıllar daha sonra Türkiye faslı başladı. Türkiye'ye ilk yenilikleri getiren kişiyim. Başta Zibrokam'ın Japon sobaları gibi 1980'lerde, daha sonra Kirby gibi Amerikan süpürgesi 90'larda, daha sonra gıda sektörüne girdim ve 2000 yılından bu tarafa da sağlık sektöründe araştırmalarım var. Meslek olarak Almanya'da makine okudum, Türkiye'de elektrik mühendisi mezunuyum meslek olarak. 4 patenti olan mucidim aynı zamanda. Ve ürünlerim de genelde kendi buluşlarımdır zaten. Alkamine pH damlası Türkiye'de 5 milyon satılan bir üründür bir firmada. Daha sonra diğer son olarak da işte manyetik bel korseleri sağlık, medikal konusunda, diğer taraftan kireç önleyiciler diye evlerdeki sorunları çözen cihazlar, bunların tamamı kendime aittir. Patentli, tescilli ürünlerdir. Evet, Mağazanolsun'u 3 yıl önce tanıdım. Arkadaşlarımın bir davetiyle geldim. Camia yeni bir camiaydı. Tabii benim dünya genelindeki pazar bilgilerimle birleştirdiğimde bazı eksiklerini görüyordum. Ben Mağazanolsun'u bir altın ocağı işletmesine benzetiyorum. Altın yer altında hiçbir anlam ifade etmez. Ha demir madeni, ha altın madeni. Hatta tunç denen o sarı altından dahi kıymetlidir. Çünkü yer üstüne çıktığı zaman dişli olur, sanayileri ve teknolojiyi geliştirir. Altında özellik de yok. Altının özelliği madenin kıymetli oluşu ve işlenmesidir. İşte Mağazanolsun bayi arkadaşlarımızı, mağaza sahiplerini bularak altın madeni ocağı gibi işleyerek onları vitrine koyup değer ve kıymet sahibi kılıyor ve de çok başarılı arkadaşlarımız bunun ispatı olarak da görüyorum. Benim ürünlerimde çok ciddi aşama oldu. Bugün de zaten bellidir Mağazanolsun'da söyle sağlık ürünleri. İlk üçün içerisindedir şey olarak ürün siparişiyle, cirolarıyla önemli bir noktaya gelmiştir ve bana çok ciddi bir katkı yaptı Mağazanolsun. Çünkü Mağazanolsun'da sadece kargo işini yapıyoruz. Ama tabii Mağaza sahiplerini destekliyorum. Videolarla, bloglarla, birçok yan bilgilerle destekliyoruz. Tabii servisle, anında gününde kargoyla çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yani Mağazanolsun cidden yapı olarak ileriye dönük de çok ciddi başarılar elde edeceğine inanıyorum. Mağazanolsun'la başarıyı elde etmek meğer ne kolaymış. Teşekkür ediyorum herkese. Mağazanolsun'da da başarılar diliyorum. Güzel günler bizim olacak.